Merhaba, yeni bir yemek tarifiyle daha geldim. Asma yapraklı pilav yapacağız bu videomuzda. Başlayalım hemen. Tavamızı önceden ısıtıyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyoruz tavamıza. Gördüğünüz gibi kuru soğanları yemeklik doğradım. Büyükçe bir kuru soğan, eğer orta boy ya da küçükse iki tane doğrayabilirsiniz. üç diş de sarımsak var. Bunlar da e, taze rezene. Ben çok seviyorum zeytinyağlı yemeklerde taze rezeneyi. Vardı, kullanmak istedim. Ama yoksa illaki kullanmanız gerekmiyor. Ben genelde zaten kullanmıyorum. Varsa tercih ediyorum tabii kullanmayı. Bunlar da file badem. Onu da ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Siz evinizde başka bir kuru yemiş varsa onu da kullanabilirsiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Tek bildiğim, inanın zeytinyağlı yemeklere kuru yemiş çok yakışıyor. Evet, kavruldular. Şimdi bir tutam kadar e, tohum kimyon ekledim. Bir çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası. Bunları da ilave ediyorum. Sarma yapmaya üşenenlere ya da vakti olmayanlara gelsin bu yemek. Benim sıkça yaptığım kurtarıcı yemeklerimden birisidir. Hem vitamin deposu hem çok lezzetli ve e, çocuklarım çok seviyor. Saramadığım zamanlarda hemen e, yapabiliyorum bunu. Bir dolu çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı zerdeçal. Şimdi hepsini tekrar karıştıralım. Yapraklarınızı önceden haşlamanıza gerek yok. Bir işlemden geçirmenize gerek yok. Zaten pilavla pişecekler. Bunu söyleyeyim. Bir tatlı kaşığı kadar da susam ilave ettim.
Şimdi burada bir buçuk su bardağı kadar pirinç, yarım su bardağı bulgur var. Onları da ekledim diğer malzemelerimizin içine. Bu şekilde biraz kavrulsunlar istiyorum. Bakın bu şekilde doğradım asma yapraklarını. Bakın böyle. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Zaten pilavın içinde pişerken dağılacaklar. Hepsini ekliyorum. Şimdi karıştırıp kavurmaya devam edeceğim. Yeşilliklerimi de ekliyorum. Burada maydanoz, dereotu ve taze nane var. Doğradım. Tuzumuzu da ekleyelim. Karıştırıyoruz hepsini. Evet, hepsi iyice karıştı. Suyunu ilave edeceğim şimdi. Kaynamış su ilave edeceğiz. Üstüne çıkana kadar pirinçlerin üstüne çıksın su böyle. Bakarsınız ara ara ve çok tane tane bir pilav olmayacak zaten. Biraz helmeli olacak böyle. Tutacak birbirine biraz yani. İlikli kemik suyu ilave ediyorum ben. dört beş tane. Benim dondurucumda her zaman oluyor zaten. Varsa ilave edin. Et suyu olabilir. Kemik suyu olabilir. O da ayrı bir lezzet katıyor.
Şimdi kapağımızı kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Altını kapattıktan sonra da üstüne böyle bir tık zeytinyağı e, gezdirebilirsiniz. Afiyet olsun.